Hamdolsun.
Ses var, ses.
Sakal dedem bırakmadı.
He?
Tıraş yaptık, yeni yaptık yeni.
Sakal, sakal. Sakal işte.
Sakal bırakıydın ha.
Çocuklar tıraş yapıyor, yaptılar.
Ha?
He?
Ben konuşmayacağım.
Sakal bırakıydın ha. Hoş.
Salmadı, aşağı salmadım böyle.
<laughs> Ya benim kardeşim.
Böyle bırakıverdim ya.
En küçüğümüz bu bizim. Ha, Allah'a çok şükür.
Ya.
Bak tam Bursa'dan geliyordu, hep cenazeleri dolaşıyor. Ha, buraya da geldi. O gitti. Nurettin de sonra da geldi. Eniştem ben bulurum dedi ama bu kahvede çok bulamadı herhalde. Eve geldi bu. Abdest almadı eve geldi.
He.
Ablam ben.
Ha, abın ya tabii ha.
Enişte.
Abısı. Tabii tabii tabii.
Ha, sarılın öyle.
Kardeşim benim.
Ay Allah'ım.
Bak ne diyeceğim.
Ay Allah'ım.
Ne sevaba girdiniz yine.
Bu dünyaya gelince babam gelmiş buraya, evvelden de varmış, yol paraları varmış köylerde tabii. Köyde de insan az.
Tabii o zamanlar.
Ha, gelmiş bu dünyaya gelince babam gelmiş buraya, bu dünyaya 5 tane kadar oldu ya şimdi. Benim yaşımı 3 şey fazla yazdırmış.
He.
Üç kişi.
Ha.
Yani büyük yazdırmış.
Büyük yazdırmış ha.
6 lira yol parası verin abi.
O şimdi eskiden bilir de yenisini bilmez.
Sesim bozulmuş enişte.
Bu şöyle, bu geliverince ben 5 kızanım var demiş hemen yol parasından yok olmuş tabii, yol parası.
Sesim, sesim. Sesim bozulmuş sesim.
Yol parası da alırlarmış.
Kesildi. Ya aç onu böyle şeyle.
Şimdi de pahalılık, şimdi pahalılık
Alo.
Ne bileyim,
çıktı.
Yağ,
Meyve çıktı.
muhasebesi belki de hep kısık biraz.
yağlı bağlı gibi böyle.
Ha, şimdi de pahalılık çıktı.
He, öyle canım şimdi
Ha.
Böyle alışıyor.
ah ne yapalım olsun buna şükür be hala.
Allah şükür.
Allah'a şükürler olsun gene.
Var var var, Allah veriyor Cenab-ı Allah veriyor.
Aynen herkesin yiyecek ekmek parası
Maşallah, maşallah,
Veriyor
var.
maşallah ablam
Cenab-ı Allah veriyor
Doğum ya
benim.
ya.
demiş.
Allah
Kimin babamın mı?
Ablam benim.
kardeşime şeye, bu şimdi köyde hocaydı. Ondan sonra gelmiş bu fabrikaya, çağırmadan gitmiş.
Doğum tarihi
Ha. Çağırmadan gidince sen demişler çağırmadık demişler.
Maşallah, maşallah.
Ha, ben çağırmadan geldim demiş, param az diye.
Bak nasıl unutmuyor, görüyor musun?
Ha, sonra hocayım. Ha, sen bize demişler şey yazdırsın herhalde Ramazan'da.
Namaz kıldırabilir misin?
Kıldırırsın, kıldırım demiş tabii.
Ha, bak bak bak.
Ha, insanlar da bir memnun olmuş.
Ha, tabii tabii.
Bunu hiç çıkarmadan emekli çıktı.
Anlat. Ha, emekli oldu.
Ha?
Aynen aynen abla.
Ha, ha. Şimdi orada bizim arkadaşım çocuğu da varmış da onu çıkarmışlar da benim kardeşim şimdi onlara namaz kıldırdı ya.
Maşallah. Ha ha.
Ha, bunu hiç çıkarmadan emekli yaptılar orada.
Çıkar. Yaptılar yaptılar.
Allah yemeğe kısmet etsin demesin parasını.
Hay, kaç
Amin.
Kaç senedir maşallah subhanallah.
seneden beri yiyoruz? Kaç senedir yiyoruz?
Amin.
Kaç senedir? 44 yaşında mı olmuş babam? Ne olmuş değil mi anne?
Erken oldu ya.
46.
Ha, çok.
46 mı? Hani neredeyse 30 senedir işte.
Ha, ya Allah çok şükür.
Tabii 30 sene geçti be.
Ha, 30 sene geçmiş
Neredeyse
Allah'ımıza çok şükür.
yani.
Geçti.
Şükür et.
Hala.
Şükür et.
33.
Hala.
De, bu yaşı buldum de ama sen daha ufaksın ama bu yaşı buldum de
Hadi konuşsunlar. İfak çok ifak.
Çok şükür, çok şükür.
Allah'a şükür et.
Bu hep şükür et diyor.
Ha, şükür et. Şükür et yani. Ha.
He.
Hep şükür et diyor. Benim Allah'ım var diyor.
Çok
Aynen.
Unutmayan
şükür, çok.
Herkesin Allah'ı var değil mi?
insan yoktur ya.
Hala babamın doğru mu ya? Aynı senede mi yazdı? Hani sen dedin ya beni 3 yaş büyük yazdırmışlar diye fazla.
Ha.
Babam aynı mı? Aynı doğduğu zaman mı?
Bilemeyeceğim kayrı. Onu bilemeyeceğim.
He.
Şimdi dayım abumu ver ki dayım, Hüseyin dayım ya, dedik
Doğduğu zaman.
Aziz Allah.
ya abu dedi. Abum dayımdan, dayım ondan 40 gün büyükmüş dayım, Hüseyin dayım.
Hı.
Dedi böyle böyle Cemile dedi 3 yaş büyük dedi. Ha.
Hmm. Ha, ondan biliyor.
3 yaş büyük yazdır. Ya hani söyleyivermiş o hani.
Neyse iyisiniz değil mi?
Bu
Allah şükür.
Ha, o oradan biliyormuş ondan
kızı çocuğum oldu diye
Sen de iyisin inşallah.
o şeye göre. Biz
hamdolsun,
Maşallah.
aynıyız ama sana büyük
hamdolsun.
Sesin mesin iyi.
yazdırmış diyor.
Çenem de çok büyük.
Tamam.
<laughs>
Boş ver.
Allah'a şükür.
Boş ver hala.
Allah.
Konuşmak güzel bir şey. Konuşmasan ne olacak?
Ha.
Millet senin tatlı diline geliyor buraya. Boş ver sen.
Hamdolsun de. Hamdolsun Allah'ımıza çok şükür.
Tabii tabii.
Ben erişileri değil.
Sen iyi misin enişte? Sen iyi misin?
Ha, hep Allah'ıma çok şükür diyorum.
Sen iyi misin? Allah iyilik versin.
Bu da yaşı bulmuşum ben. Şimdi 80, o 86 yaşı, ben şimdi aynı yaşta 83'te olmam lazım. Değil mi?
Ben kaç yaşındayım?
Ha?
Ben kaç yaşındayım?
Sen şimdi 60, 70'te. Ha? Kaçta mı?
70.
77.
Sen bu çok bilir.
70, 70
Ha? Şimdi kaça geliyor?
Nurettin 65 yaşına girmiş be.
Kim?
Nurettin
Kaç yaşında?
65'e mi?
65 yaşına girmiş şimdi.
Ha,
Emekli olmuş.
Aa, aa.
Nasıl olmuş o?
Girmiştir yani.
Ödedi mi ki Nurettin? Ödedi mi de?
ödemiştir anne.
Nasıl? Tabii çalışmıyor koyun
Ödemiştir demek ki.
Hı.
çobanı. Değil mi?
Yaşlar
Bağkur'dan ödemiştir canım.
Anne Bağkur'dan sonra
gidiyor.
Ödemiş.
yaşı da
Tabii.
Yaşlar gidiyor.
gelince günün az olsa bile yapmışlardır.
O yaşlar gidiyor.
Toptan ödemiştir.
O 65.
O 3600'den olmuştur.
Allah hayırlı
Aa.
İşte ama hayır,
2500'e
hayırlı
birazcık gün vardır
Fahrettin kaç
ölüm
Öyle değil.
şey?
üstünden tamamlayıvermiştir.
Bak şimdi. Allah bize her şey verdi değil mi?
Askerlik askerlik.
Fahrettin
Tabii tabii.
Gittik geldik oraya.
kaç o zaman?
Oraya Allah bizim hani
65'miş yeni olmuş yani.
Fahrettin de o kadarmış.
cinsimizde yok ama bak şimdi.
Fahrettin daha yüksek.
Fahrettin olmaz anne.
Tabii yüksek.
Oraya gittik geldik ya.
Ana Ulmiye kaç yaşında o zaman?
Allah orası bize verdi ya.
Nurettin 6.
Tabii.
Ha, onu bilmiyor ha ben.
Hamdolsun Allah'ımıza.
Ulmiye kaç yaşında o zaman?
Hiçbir şikayetim, hiçbir şikayetim yok Allah'ımdan.
70 oluyor.
Ev verdi,
Ha,
Anne şey demiyorum, Erdoğan abim dayısının hanımı demiyorum.
kızanlarımı verdi.
Biz onunla ahiret aynı
Gelinler de duruyor.
Ahiret aynen
Siliyorlar,
yaşıtız diye.
aynen.
camları siliyorlar.
Tabii tabii.
Aynı yaşıt.
Ahiret tam
O ne
Ha,
ahiret aynen.
kaçsa artık o da o kadar.
onlar bilir.
Benim de evde duruyor
Onlar bilir onu be.
Tabii tabii o bilir.
öyle.
Ya,
Ha,
Hep öyle der ya o.
duruyor evde.
ha.
Yukarısına çıkar.
Çoluk çocuk hepsi sağ yani.
Hepsini. Siz ne yapıyorsunuz? Çalışıyor musunuz?
Biz sizi biz.
Çalışıyoruz, ne yapalım? İşte bayram izni dedik, fırsat bu fırsat, az gidelim görelim, bayramlaşalım.
Ha. Kızlar, gelinler çalışıyor mu?
İyiler.
Ha,
Çalışıyor çalışıyor.
Bu kim bu?
çalış.
Bu kim o? Kim o ki?
Küçük olan, küçük olan bu. Küçük gelinim bu senin.
He, he.
Ha, ha, tabii, tabii.
Evet.
Hülya.
<laughs> Bu kardeşim, kardeşim, kardeşim.
Hülya de Hülya.
Ha, Allah Cenab-ı Allah hamdolsun.
Amin, amin, amin.
Hamdolsun. Ha, bizim, hadi senin cinsinden giden var değil mi?
Çok şükür. Bu yaşta bu yaşlara yetiştirdi.
Halan mı teyzem mi? Hacı anne derdin değil mi?
He.
Ha, bizim cinsimizde yok. Ama Cenab-ı Allah bizi, siz de gittiniz geldiniz. Yani.
Çok şükürler olsun.
Ha, Ümre'ye gittiniz.
Ümre'ye gittim.
Allah'ıma şükürler olsun.
İnşallah döneceksiniz.
Allah yine nasip etsin inşallah.
Ha, hamdolsun Allah.
10 sene
Hepimiz gittik,
Şimdi
önceki şeyi nasıl biliyor bak siz
geldik, gittik,
gösteriyor buradan
de gittiniz diye.
geldik.
gösterdim değil mi? Ben geldim diyorum.
Karıştırsa ya yengemlerle.
Elimi yüzümü sürdüm diyorum. Yollayan İsa'nın karısı çıktı yukarı.
Ha, benim ablam.
Ben de onun aşağısındayım böyle sıvazlayayım
Öp öp.
Bak
şey.
Ablanı
Ama Allah çok şükür.
Şükrediyor.
Alo.
Allah.
Sarıl sarıl ablana. Hadi doy.
Sarıl bakalım bir.
Allah.
Sarıl iyice sarıl ablacığına. Sarıl. Çok özlemiş.
Gel. Ha.
Ablam,
Çok özlemiş.
Ha.
ablam, ablam.
Ha şöyle.
Ah, kardeşim, kardeşim, kardeşim.
Ha şöyle.
Ah ablam.
En küçüğümüzüm,
Ah
Görünüyor
kardeşim bu benim.
eniştem.
görünüyor.
Ha, kardeş, kardeşim.
Ay enişte.
Ha, hadi kardeşim.
Bak eniştesini de unutmuyor.
Aynen aynen.
Allah çok şükür, Allah bize verdi. Hamdolsun.
Hakkınızı helal edin.
Helal olsun, kat kat helal olsun.
Hepiniz.
Sen de helal et. Kat kat helal kardeşim, kardeşim.
Bizden de helal olsun, helal olsun. Kat kat, kat kat.
Allah. Hep şimdi büyüğüne telefon ediyor büyük olanı arada. Ha. O arada soruyorum da hep öyle diye. Ama Allah'a çok şükür. Hep böyle dua et kendinden, dua et kendine.
İyiyim ben, iyi, iyiyim.
Kafanı çalıştır biraz böyle, anladın?
Allah'a çok şükür. Amin.
Böyle iş etti mi, uyuyacağın zaman Euzubillahimineşşeytanirracim 11 kere.
Heh.
Fadime Hoca söyledi. 21 kere de Bismillahirrahmanirrahim parmaklarınla sayacak.
Ben hep çekiyorum bak bunu.
Bu dedi,
33 kere.
Ben hep
Diyor.
bu dua dedi, yatağa dedi, bu duayı okuyun dedi.
çekiyorum.
Tamam.
İlle okuyun dedi Fadime Hoca.
İnşallah,
Hı hı.
Ha,
Hı.
inşallah.
ha unutma. Unutayım. Ben şimdi unutayım aklıma geliyor da oturuyorum da çekiyorum. Ha bak unutuyorum ya namaz kıl.
Aynen.
Tamam.
Oturup da çekiyorum. İlle bunu çekin dedi Fadime Hoca.
Hı hı, ben bir de şey de.
Sen çekersin.
Rahmetli.
Biz de çekeriz inşallah.
Ha çek. Hiç kafanı hiçbir şeye üzme.
Hadi bakalım. Amin.
Ah, çok şükür.
Param var.
Hı.
Yok, yok, yok.
Tabii Allah. Çocukların sağ olsun yanında. Tabii hepsine ev yaptın.
Hepsi sağ olsun yanında.
Ha, çok, çok şükür de. Çok şükür.
Sizin evlatlar nasıl?
Ha, iyiler. Şimdi Sadık kirada.
Hepsine selam söyleyin çocuklara.
Kirada kızı kaçtı. Buraya düğüne girememiş. Girememiş yine. Ama ne dedi damat buradalar.
Bir yaşında torun.
Abla ben hiç bırakamıyorum ki bunu.
Ha, kız ay yürümeye başlamış.
Bir yere çıkamıyorum enişte. Hiçbir yere. Hiç.
Ya.
10 aylık kızını var.
Maşallah.
Daha 2-3 şeylik olduğuna geldi kurban kesti burada
Maşallah.
Bizim böyle unutkanlık başladı.
damat. Damat iyiymiş insanlar.
Ama dört tane
Oo, çok şükür.
İnsanlar iyiymiş.
enişte beni hiç tanımıyor.
Şimdi dün kalabalıktı ya, dün kalabalıktı ya, o kalabalığı
Hiç. Hiç tanımıyor.
Sen
adetmedi. Başladı ağlaya bir ağlaya. O kalabalık gidince
kendine dikkat et.
Bak o kendine dikkat etti.
kalktı.
Fazla işe üzme kendini yani.
Yürüye maşallah. Lafır lafır başladı iş etmeye.
Aha.
Gel sokulma var, var yavrum. Ah gidenler gitti dedim ben de.
<laughs> Ablam benim.
Hadi dün kalabalıktı. O işte. Şimdi sahilde ona laf atıyor, bir şeyler atıyor.
Eniştem benim.
Başlıyor. Bu dedim çok fena olmuş dedim ben şimdi. Onlar gittikten sonra başladı yürümeye. Lapır lapır maşallah. Ha,
Maşallah.
Maşallah, maşallah.
mutfakta şişe var, kapıyı tutuyor. O şişeyi kucaklamış. <laughs> Bunu hep dedim arkasında gezmek lazım bu kadarın kaydı.
Öyle.
Hani düşen müşer dedim ben de.
Tabii tabii.
Ha buradalar şimdi. Şimdi buradalar.
Hadi bakalım.
Ha, buradalar mı?
Ya, Allah şükür.
Ha.
Hamdolsun.
Hadi bakalım diyor.
Hep hamdolsun de. Allah'a şükür et.
Hamdolsun, hamdolsun.
Ha, Rabbiye şükür et.
Çekeyim
Hep anladın mı?
Hamdolsun bak televizyonu bile
Ha.
<laughs>
Ha, şimdi
getirmiş oraya.
Soba o soba.
<laughs> gelinler geldi.
Soba o.
Yakamadım ben onu ne?
Sildiler, süpürdüler, iş ettiler.
Ramazan. Niye yakamadım
Dediler
Bakıver
ben onu
anne.
bakalım.
ya?
Bir bakalım sen Hülya bir bak.
Sadık getirdi bunu şimdi yukarıdan.
Ben şey yapmayayım. Telefonu bırakmayayım.
Sadık'ın evi duruyor.
Boş değil mi? Boş.
Çingene mahallesi oldu ama bize hiç zarar
Şeydi.
Şimdi açık o.
vermiyorlar. Komşu dedi.
Açık olmu ya, yanmıyor mu?
Evi satıyor mu dedi.
Ne yapıyor?
Aman dedim yavrum. Ben dedim şimdi benden daha genç. Şimdiden sonra dedim ben ev mi arayacağım dedim.
Hiç.
Ha satmayacağım dedim. Otur evinde sana kimse bir şey yapamaz.
Başladı bak enişte.
Aynen aynen aynen.
Ama hiç iyiler hep.
Bak başladı.
Başlamış başlamış.
Ha, Allah Allah.
Çalışıyor.
Ha.
Bak bak azıcık gel bak.
Çalışıyormuş.
Bak şimdi kızacak.
Ha, ses
Aç.
Ya ha.
geliyor, ses geliyor.
Ha, tamam.
Aç.
Ses geliyor.
Ha bir şey demem şöyle
Ya bak kızarmaya başladı bak.
Ha, ha.
eniştemden ondan. İyi çalışsın.
Çalışıyor,
Ha Allah.
Şey abla bak bak arabayı şuraya koyduk.
çalışıyor.
Ha.
Çingen karısı siliyor oralarını. Cemile ablaya mı geldiniz dedi.
Ha.
Ona geldik dedi.
Ha.
Komşu anneye dedi değil mi?
Çok
Ne komşu anne.
Komşu anneye.
çingeneler ama bunlar zengin çingene.
Aha.
Hepsinin arabalarının arkasında satma bir
Aa, aynen aynen.
Üstünde titreşi içilenler.
şeyleri var. Küve gidiyorlar, satıyorlar
Hmm,
He.
ama hiçbir zararları yok.
Aman diyor bir şey olmadı size. Bir şey olmuyor hemen bize bağır diyor bak.
Hiç bize zararları yok.
Bak aha.
Yok tabii
Çok rahatız biz.
Komşu anne hiç böyle korkma diye.
çok şükür çok şükür.
Bu kim şimdi şu?
Hiç.
Hülya, Hülya senin gelin.
Hülya ha tamam.
Ha, Allah çok şükür.
Ramazan.
Ama biz de aman şimdi
Ramazan.
Salim nerede?
gideceğim.
Salih.
Köyde onlar kaynanasında.
Bu evle ev
Biraz sonra
Yeni
alma buraya.
onlar da gelir.
çiftlikteler.
Ay gidenler pişman diye sahibi de.
Gelir onlardan.
Gidenler bayır hepsi sattı gitti ya.
He he.
Ha, hepsi. Fatma bizim telefon ediyor ya acayip şeylerin Fatma.
O Fatma da gitti mi?
Ha?
O da mı gitti?
O da gitti.
Oo.
De telefon ediyor cuma günleri bana.
Hmm.
Hmm.
Bak, hani öyle konuşuyoruz.
İyiydi onlar ama çok iyiydiniz onlarla.
Acayip şeylerin Fatma, acayip şeyler çocuğu var.
Evet tabii onlar akraba, onlar da
Evet.
Ha, buradaydı ya.
akraba.
Gitti telefon ediyor.
Ablam.
Telefon ediyor.
<laughs> Maşallah.
Gene maşallah
Kardeşim benim,
Hatır,
biliyor kimin ne olduğunu
kardeşim.
Ha,
hatır.
halam.
ablam.
Kardeşim benim. Ay, hamdolsun yavrum, hamdolsun. Abi, sakın ağlama da üzme. Kendi hiç üzme.
Çok ağlıyor abla, çok çok ağlıyor.
Ağlarsan üzülürsün. Sakın üzme kendini. Şöyle yap. Ey Allah'ım çok şükür.
Üzme.
Evde verdin, yavru
Şey
Çok
da
sorsanız ya buna.
şükür.
verdin.
Çok
Allah'ım her şey verdin de.
Baba tarafının akrabasını. He?
Hamdolsun. Allah'ım sana
Söyledi harika.
Adam bakan bu ne
Ha,
hamdolsun de.
diyecek?
dur bakalım.
Belki başka
Ha.
Abla,
bildikleri vardır.
hamdolsun.
Ha şimdi Allah'ım şükür dedim.
abla, abla, abla bak aç bir şey soracağım sana.
Ha.
Şimdi bizim Sevinç olsun, çocukları olsun diyorlar ki anne tarafını, babaannemin tarafını biliyoruz da dedemin tarafını bilmiyoruz diyorlar. Acık onları anlatsana bize. Kim var akraba, amca, dayı kim var şey, hala mesela babanın yani babanın tarafı kim var?
Ha, var, var diye yavrum şimdi herkes
Kim?
Baba tarafı.
ya şey öyle diyor.
Kim var? Hı,
Tahir Ağa, Tahir Ağa şimdi Tahir Ağa varmış büyük dede, dede.
hı, hı, hı.
Babamla da amcamın ya, ev iki göz odası varmış, iki göz oda. Bir amcam onda, babam onda şimdi.
Evet.
O çocuğu kalmış askerde ölmüş.
Ben kapatıyorum bunu Ramazan.
He.
Çekiyor.
Ölüverince şimdi hemen babamı Almış şimdi vermiş.
İnsanlara şey olmasın değil mi? Enişte ben bunun fişini çekeyim, sen sonra bakarsın akşamüstü.
Ha,
Şimdi iyice. Boşuna
karşısında hemen onların karşısında Tahir Ağam büyük büyük avlu.
Yok sıcak diye
Ha,
Şimdi sıcak oldu.
kapattı sıcak.
Siz akşamüstü şey olursa hemen takınca ya, çalışır o.
babama vermiş ev herhalde evde yapmadı.
Üşüyorsa.
Yakınca orada yakınca
Sonra arman verdik avluda.
Hı hı.
yanıyor.
Yani büyük verdi öyle.
Aynen.
Büyük Cenab-ı Allah verdi. Tahir Ağa, Tahir Ağa bak Sündük'te bile hısım çıktı. Neden? Dayımdı diye.
Hı.
Şefkan'ın dayım diye.
Hala, hala bir şey soracağım.
Şimdi babamın yani hiç akrabası var mı? Şimdi var mı yani?
Şimdi ya babamın akrabası var mı?
Ha, ha, hiç var mı?
Kalmadı. Amcamın
Kalmadı.
Amcanın
kalmadı.
Bak yok ya.
çocukları falan biliyor musun? Bak
Olsa ben
Kalmadı.
dedenin
bileceğim illa hiç bilmiyorum.
Ha, kalmadı şimdi.
babanın kardeşinden.
Çocuklar var. Var. Çocuklar var.
Ramazan Karakuzu tanıyor mu acaba?
Şimdi bir tane Ramazan Karakuzu varmış.
Geçen de öldü saniye.
O kim?
Hay?
Ramazan Karakuzu.
Fahmettin dedi.
Fahmettin dün öyle dedi. Yani bab.
Kara kuzu, kara kuzular, kara kuzular,
Amcaymış o.
Ha.
Ramazan Karakuzu.
kuzular. Babamı yavaş gömmüşler. Kuzu koymuş, kara kuzular diye koymuşlar.
Ya, yok yok.
Bilmiyor anne.
He.
Hani o zaman yazarken.
Tabii.
Yok amcanın, sen amcanın adını biliyor musun? Babanın kardeşinin adını biliyor musun? Adının ne olduğunu biliyor
Amca,
Babanın kardeşi Mustafa.
musun?
amca
Mustafa'ya da iki kardeştiler babamla.
Ha.
İki kardeştiler. Üç tane ama biri ayrıymış. Halam buradaydı da. Şimdi benim babam dedi ayrı yani analardan ayrı dedi. İkisi dedi tam dedi.
Hı.
Ha.
Çünkü ben hiç bilmiyorum. Bilmem ya bilmem lazım.
O zaman o başka işte anne o zaman o
Tabii ha.
Mustafa amcamla dedi.
Ramazan başka.
Tabii.
Baban ikisi yani kardeş dedi.
He.
Hepsine selam
<laughs>
Ha.
gönderin.
Ha.
Bizden selam verin.
Ha.
Tamam tamam.
Hepsine selam olsun.
Ha. Çekme.
Ha.
Sakın işte üzme kendini. Anladın mı?
Yok yok üzme. Ne yapayım?
Evlatlarım var, evim var, param var, para da var, hamdolsun
Var var var.
Yok yok yok.
paralar da var.
<laughs>
Ha,
Para.
Kimseye muhtaç değiller.
Değil hiç.
sigortaya ödeyin.
Allah'a şükürler olsun.
Sigorta çok iyi. Sigorta çok iyi.
Ya bunlar emekli olur.
Tabii.
Hazır parayı alıyorsun, az şey diyorsun ya.
Sigorta iyi tabii ya. Para veriyor sana.
Tabii.
Hazır çalışın, sen de sigorta.
İnşallah
Çalışıyor çalışıyor.
Ben de olacağım, iki sigorta çağ olur.
ömrümüz varsa göreceğiz.
Ben de olacaktım ama neyse olmadım. Olaydım yavru kızlarıma yardım ederdim.
Olmadık biz. Ya aynen değil mi?
Şimdi yardım edemeyiz.
Tabii.
Neden?
Edemiyor.
Anca bize yetiyor.
Keşke,
Anca yetiyor anca doğru.
Anca yetiyor.
keşke, keşke olsaydı.
Anca yetiyor.
Bir de şey ilaç
Anca yetiyor.
Keşke olsaydım da yardım etseydi.
paralarını kesiyorlar çok. Değil mi?
Ha,
Ya,
Keşke olsaydı da biz de etseydik.
bize yardım edin.
iyi olurdu yani.
Ha.
Tabii.
Şimdi Emre'nin kızın bayram sonu Emre'nin kızının düğünü var.
Olsun buna şükür. Buna onlara muhtaç değiliz ya. Değil mi ya? O zaman kötü olur. Tabii.
He.
Ha, Emre'nin kızının düğünü var bayram sonra. Bir ay sonra Emre'nin kızının düğünü var.
Hmm.
Ha, geldiler geçen.
Hadi bakalım hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Ha, inşallah, inşallah, inşallah.
İnşallah.
Ha, ha,
Geliriz belki.
<laughs>
Emre'nin kızının düğünü.
İnşallah. Hadi.
Allah Cenab-ı Allah kolaylık versin.
Amin, amin,
Amin inşallah.
Kolaylık versin.
amin.
Ha.
Kızanlar büyümüştür.
Oo.
Çok şükür. Oo. Hepsi kapılar kadar boyları bizi geçtiler.
Oldu. <laughs> Büyümüştür kızanlar.
Ha.
Narin gelin giderken bana da bir haber verse Narin gelin gidermiş.
Ha, maşallah maşallah ses var.
Bir kerecik geldi be.
Yok be. Ya gelmiyor, gelmiyor.
Ha.
Bir defa geldi halı.
Ha.
Gel.
Ben bilmiyorum başka.
Sesi kuvvetli maşallah.
Hayır akşamlara kim evde geliyor kim evde kendi bilir değil mi?
Sesi kuvvetli sesi.
Tabii
Tabii tabii.
Benim kardeşim
canım tabii.
Bağırıyor bak nasıl bağırıyor.
öldü. Gelirse kapımız açık.
Herhalde tabii.
Tamam
Kapımız açık.
Tabii canım.
ablacığım sen biz geliriz de
Ya ya. He.
Hı.
siz de buyurun gelin.
He.
He.
İmza verin diye, imza verin diye. Şimdi Mehmet dedi, anne dedi, vermeyin dedi, otursunlar onların olsun dedi. Yalnız dedi, satarlar dedi, satmasınlar, babamın evi dursun dedi.
Ya
He.
Otursunlar dedi, bir şey lazım değil dedi.
e,
He.
Ev öyle verirseniz de evi satar gider başka yere diye.
He.
Vermeyin diye,
elinde sonunda
He.
imzayı.
satılır o. Değil mi?
Biz gezdik biraz, kardeşimle gezdik bir şeylere imza attık
Elinde sonunda satılır. He.
Aynen.
ama
Atılmadı, atılmadı. Atmadık, atmadık.
Yok yok
atılmadı değil mi?
Attırmadılar.
Olmadı değil mi?
He.
hiçbir şey imza atılmadı.
Atılmadı.
Atmayın.
Helal olsun, hoş olsun hepsine.
Helal olsun. Helal olsun, onun olsun.
Heh.
Ya, istemem diye.
Hepsine, hepsine.
Vay evlerimiz bizim, saray gibi evler.
Heh. Helal olsun.
Bunun çok büyük evi. Benim de bu tamam şeye şikayet etti şimdi.
Tamam.
Bir torun beni doktor dedi ki merdiven çıkmayacağım dedi.
Hı.
Benim de canım az. Şimdi buradaki gelin babası buradaydı.
Sesi kısılmış tabii.
Böyle böyle kutular getirmiş dolu.
Sesi
Ben de onlara böber ettim.
şey idare et.
Bunlar sattı gitti babası bunları çöpe
Tamam, tamam. Şş. Alo.
Sesini diyorum idare et.
at demiş. Çöpe atmayın demiş. Annem onları her şeye eker demiş.
Kısılmış biraz galiba.
Şeftali bile ektim.
<laughs>
De şimdi dedi 2,5 kat evimiz vardı şimdi Selma. Selin. Dedi ki çıkıyor dedi.
2,5 kat eviniz var demiş bak.
Ben de dedim doktora böber ektim dedim. Bir kere çık dedi.
<laughs> Allah.
He.
Bir kere çık dedi. <laughs> Bir kere çık dedi yani. Hani ıslama bir kere çık dedi.
Hep
İzin verdi bana. Şimdi dedi,
He.
insanların gözü hep şey nerede?
şikayetini ettin ama
Bir işe yaramadı.
Toprakta.
gitmeyeceğim demedi.
<laughs> Bir işe yaramadı.
Toprakta hep.
Bir kere çık dedi doktor.
Bak, bak.
İyi.
Ha, Allah razı olsun.
Hep toprakla uğraşıyor bak.
Ha, ona gidiyorum ben.
He.
Sen bir sabah Sadık telefon etti benim doktora. Şimdi tamam. Sabahleyin şimdi kalktım şimdi. Bu kolum, bu kolum buradan buraya kapkara.
Çürümüş.
Kapkara.
Hmm.
Aa, ağırdı ama ağırdı gece.
Şunu çözsene be abla.
Aa, sonra
Çıkar,
Ha dur çöküldü.
Dur dur.
çıkarma çıkarma.
Dur açma. Açma açma.
Çöküldü.
Açma.
şey etti. Gittik doktora.
Açma dur.
Açma.
Doktoru hemen baktı. Hemen bir şeye filme çıkardı. Yukarıda
He.
Ha, işte kırık çıkık var mı diye.
Orada da gelin dedi de teyzeciğim dedi. Bak bu şeyler dedi bari dedi korkma dedi yani. Ha, güzelce benim orada yüzümü de
Hmm.
20 dakikada kapayacağım zaten.
örttü, bacaklarımda kaldı da bağırıyorlar tabii. Korkmadım, öleyim istersen ya aman dedim derdi hiç
Yaşarsın.
<laughs>
Yaşarsın daha.
korkmadım.
Kalkıldı.
Sonra aldılar, vermişler bana kutuyla böyle hemen içme
2 dakikada
He.
birçok bacaklarımı, kemiklerimi, her şeyime iyi geleceğimiş. Ha.
He.
İçtim onları ben bayağı bir ay kadar içtim orada.
Geldi. İyi geldi mi? İyi geldi mi?
Hemen birazcık yırtı var ya, çekivereyim öyle yaptı gelin. Gelin ileri bana öyle verdi ya.
He.
Şimdi gelinin de yaptığı gibi ben de Gün, her gün değil. Bir gün aşırı.
He. Gün aşırı.
Bir gün içeceğim, bir gün içmeyeceğim.
İnşallah, inşallah, inşallah bir şey olmaz.
İyi geldi.
İyi olsun.
İyi geldi.
Allah şifa versin Allah.
İyi geldi. Ama dedi bu ilaçlardan sonra hastayı getirin dedi ama gitmedim.
İnşallah bir şey olmaz. Eniştem de iyi.
Hep öyle yapıyoruz zaten.
Gitmedim. Ha.
<laughs>
Burada
Ha, hadi.
İyileştik mi unutuyoruz her
Bakıyorum da bu
istemiyor kimse.
şeyi.
kolum da buradan şişmiş. Bakıyorum bu ağrıya. Bunları çay bile içemiyorum.
Ya, o kadar olacak be ya.
Tutmuyor. Ama olsun. Daha olsun.
Tabii.
Şikayetim hiç yok. Cenab-ı Allah bu kadara şükür. Bu kadara şükür Allah'ım de.
Öyle öyle öyle. Allah'a şükür edelim.
Aklınız başınızda yani en azından.
Ha ha. Bu kadara şükür.
Allah'a şükür edelim hep beraber.
Hiç öyle şükür et. Ha, hiç iş etme, kafanı çalıştır. Şey, unutma bir şeyler. Ha, o bir şeyler şey, hep aklına getirmeye uğraş.
Oo.
Hep getirmeye uğraş aklına, anladın mı?
Getiriyor, getiriyor.
Ha, ha. Bak kız annem var, koca koca kız annem
Hadi şey.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
var. Ya koca koca kız annemimiz var. Allah çok şükür.
Var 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 çok.
Var ya.
Allah.